Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videoma yem kasarak başlamak istedim. Çünkü bildiğiniz gibi şampiyon eğitme turnuvası var. Orada da birinciliği şu an için götürüyorum ama abi bir tane psikolojisi bozuk bir tane arkadaş var. Ya on yedi bine gelmişim, daha niye beni uğraştırıyorsun? Adam on binden kalktı, ben on yedi binken e, bir günde sekiz bin daha dokuz bin daha kastı, hatta yirmi bin falan oldu bilmiyorum. Ama şu an geçtim tabii ama bugün hiç durmadan yine e, yükselmeye çalıştım arkadaşlar. O yüzden de hiç durmadan e, kahraman eğitiyorum e, sefer mevkilerinde. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle turnuvayı gösterelim. Sonra parçalardaki e, Ayyaş'ı, Sarhoş'u, Berduş'u göstereceğim sizlere arkadaşlar. Güzel bir kahraman dedik ve onun için parçalarını topluyorum ama şu an turnuvada onun parçasını aldım. Yani turnuvada iki tane parçasını şey iki yerden parça aldık. Yani turnuvada parçalarını aldım ama birinci olduğumda bayağı uğraştım şampiyon eğitme turnuvasında. Birinci olduğumda altı tane e, kalıntı verecek ve altı yıldızlı efsanevi kalıntı. Bu kalıntılar da ekstra turlar veren kalıntılar. Benim bildiğiniz gibi Batman takımım var. O takımımda zehircime, defans azaltıp zayıflatma veren kahramanıma kullanacağım bu kalıntıları. İhtiyacım var. O yüzden kardeşim yani tutmuşsun şimdi yirmi bin olmuşsun yine. Zorlama beni daha fazla. Bırak artık. Şu an zaten on saat kaldı. Yani saat gece yarısını geçti. Hala durmuyorum. Ee, devam ediyorum yem kasmaya. Şimdi daha stoktakilerini çıkartmadım piyasaya arkadaşlar. Yani mahzendeki epiklerimi vesaire kullanmadım. Daha nadirlerle, sıra dışlarla, onlarla bunlarla falan gidiyorum. Stokta tutmuş olduğum tavuklarım vesaire var. Onlar da uyumadan önce e, fullleyeceğim. Yani hepsini tamamen şey yapacağım, kullanacağım. Yani en azından bir yirmi beş falan olursam artık sabah e, bilmiyorum o şu an ne yapıyor, daha kasmaya devam ediyor mu bilmiyorum ama sabah kalktığımda da bir hayal kırıklığı yaşamak istemiyorum, e, fark atmaması için. Yani on yedi bindim, adam on bindi, bir anda on sekiz bine çıktı, şimdi yirmi bine çıkmış. E, ben de on yedi bindim, şimdi yirmi bir bine yirmi iki bine doğru gidiyorum. Bakalım ne olacak. Parçaların ikisini de aldım. Yani ikisini de aldım. Birinci olduğumda da beş parça, ikinci olduğumda da beş parça alacağım ama bu beş parçadan ziyade şuradaki efsanevi altı yıldızlı kalıntı için uğraşıyorum yani. Evet, şimdi gelelim Sarhoş Yoshi'ye, Ayyaz, Ayyaş Yoshi'ye gelelim arkadaşlar. Yoshi parça çağıra kondu ve e, birkaç gündür bunun etkinlikleri, bunun turnuvaları var. Parçalarını topluyoruz. Ama şöyle kahramana endekslerden baktığımız zaman inceleme notları çok kötü verilmiş. Şimdi şöyle göstereyim. İnceleme notlarına da baktım ben, çok kötü verilmiş ama bence aldanmayın arkadaşlar. Buradaki inceleme notlarına aldanmayın. Kahraman güzel bana göre ama düşük notlar verilmiş kullanıcılar tarafından. Zaten bu nevi şimdi oyuna e, tamam çok beklentilerin altında bir kahraman ama yine kullanabilirsiniz ve endeksin ilk efsanevi kahramanını parçalara koydular.
Ve bunun için de kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şu an haliyle bile kullanılabilir de hani ilerleyen zamanlarda belki e, özelliklerinde, becerilerinde değişiklikler olduğunda çok daha kullanışlı olabilir. Ama şu haliyle bile kullanılabilir. O yüzden buradaki inceleme notlarına takılmayın. Zaten inceleme notlarını düşük vermelerinin nedeni bu kahramanın becerilerine biraz daha düzeltme yapsınlar diyerekten inceleme notlarını düşük veriyorlar. Ondan yana da bilginiz olsun. Şimdi bu Ayyaş'ı biz alacağız. Yani şu an parçalarını topluyorum ben. Şöyle göstereyim. Evet, parçalarını topluyorum. Şöyle kaç parçamız olmuş? Toplamda altmış tane parçayı elde etmişiz. kırk tane parça eksiğimiz var. beş tane o eğitimden gelecek. Şöyle turnuvalardan girelim. Evet, beş tane buradan gelecek eğitim turnuvasından. beş tane de buz goleminden gelecek değil mi? Evet, beş tane de buradan gelecek. Burası için birincilik, ikincilik için uğraşmayacağım. Çünkü e, zaten bir etkinlikle uğraşıyorum turnuvayla. İkinci bir turnuvayla da uğraşırsam ikisini de kaybederim. O yüzden bir tanesine odaklandım. Belki şu gelecek olan örümcek turnuvası var. Orada da birinciliğe uğraşıp yine o seti de almaya çalışırım. altı yıldızlı setleri. Ve buradan beş gelecek arkadaşlar. beş de oradan gelecek, on. Başka gelecek olan şu an için e, görünen bir turnuva yok. Ve etkinliklere baktığımız zaman da şu an alacağımız e, parça var mı oradan bakalım. Evet, zindan dalgıçları var. Zindan dalgıçlarında beş buradan, beş de buradan on. E, diğer taraftan da ondu. Toplam yirmi tane parça daha şu an için alacağız. yirmi parça daha alacağım ve yirmi parça eksiğim kalacak. yirmi parça eksiğini de şöyle haberlerden girelim. Evet. yirmi parça eksiğini de arkadaşlar fazlasıyla tamamlıyoruz. Yani etkinlik gelecek. Gelecek olan etkinliklerden bahsedeceğim. Bu arada bu videoyu ben ayın yirmi dördünde e, hazırlıyorum ama muhtemelen ya yirmi beşinde de ya da yirmi altısında paylaşabilirim. O yüzden ayın yirmi beşinde gelecek olan e, kalıntı iyileştirme etkinliği var. Orada beş parça, beş parça oradan alacağız. yirmi parça eksiğimiz vardı. Başka da etkinliklerden gelecek olan bir etkinlik, ikinci bir şampiyon eğitimi etkinliği, pardon o turnuvasıydı. Bu etkinliği gelecek. O da yirmi yedi Mart'ta. Onda da on beş parça, zaten şu etkinliklerden bile yirmi parça eksiğimi tamamlayabilirim. Hal, halen gelecek olan turnuvalar da var. Etkinlikler bitti bu arada. Turnuvalardan da gelecekler var arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Şampiyon takibi turnuvası ayın yirmi altısından, yani cuma günü muhtemelen bir on çarpı etkinliği daha gelecek oyuna. Artık hangi kahramanları koyarlar bize e, paylaştıklarında e, Discord grubumda veya video olarak YouTube kanalımda paylaşırım sizlerle bu bilgileri. Şampiyon takibi turnuvasında on beş parça daha gelecek. Muhtemelen elimdeki taşları da açarım o parçalar eğer eksik olursa. E, ve Şampiyon eğitimi turnuvası bunu geldi. Bu geldi. yirmi üçündeki e, buz golemi geldi. Ateş şövalyesi geldi. Örümcek turnuvası gelecek. beş parça da buradan olacak. yirmi parça e, ediyor şamp turnuvalardan. Evet. Ve bir tane daha klasik arena parçalama gelecek. Oradan da beş parça. Yani yirmi beş parça turnuvadan daha hala gelecek olanlar var. Ve yirmi parçada hala etkinliklerden gelecek olanlar var ki fazlasıyla e, tamamlayabiliriz ve alabiliriz. Umarım sizler de yani parçaları kovalamışsınızdır, parçaları toplamışsınızdır arkadaşlar. Artık yani e, bu parça etkinliklerinden, füzyon etkinliklerine konulan kahramanları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü oyuna eklenen her efsanevi kahraman, her epik kahraman istenilen efsanevi ve epik kahramanların çıkma oranını düşürüyor. O da bilginiz olsun. Yani oyunda yüz tane efsanevi kahraman varken bir Valkür'ü çıkartma var. Bir de elli tane efsanevi kahraman içerisinde Valkür'ü çıkartma var. O yüzden bu Ayyaş gibi veya işte bir önceki füzyondaki kahraman gibi, ona benzer kahramanlar gibi ilerleyen zamanlarda sizin işinizi görebilecek kahramanları çıkartmanız zor olabilir ki bu etkinliklerde bu kahramanları veriyorlar zaten, kaçırmamanızı tavsiye edebilirim. Ve bunun için biraz kesinlikle hesabınızda cevherinizi stok yapın arkadaşlar. Şu an bu etkinlikte birinci olmamın en büyük nedeni cevher harcadım bayağı. iki bine yakın cevher harcadım. Yani cevherimin hesabımda durmasıydı. Önceki etkinliklerde ben genelde taş al, açıp al, açıyordum ama e, video olsun diyerekten bu e, parça çağır geleceği için bu cevherlerimi hiçbir şekilde biriktirmeye başlamıştım zaten. E, taş almamıştım uzun bir süredir. Ve ondan dolayı da hesabımda cevherler e, hali hazırda ol, ol, olurken bu etkinlikler geldi ve parçalarını çok rahat bir şekilde topladım. Hatta şu anda turnuvalarda birincilik için uğraşıyorum. Ve e, elinizden geldiği kadarıyla enerji stoklamaya bakın arkadaşlar. Şimdi enerji stoklama dedim, günlük dolumlardaki enerjiden ziyade bu günlük girişlerde verilen enerjiler şu an bende yok ama bu arada bayağı sefer yaptık. Kalıntılar da satarız artık, doldurmuş her yeri. Yani ben bitirdim ama e, buraya düşen enerjilerinizi kullanmayın. Bu tarz etkinlikler, turnuvalarda yarışacağınız zaman kullanırsınız. Onun dışında e, günlük dolum enerjinizi tüketin her gün. Ve arkadaşlar yani bu şu an şampiyon eğitimi etkinliğinde bir dünya kahraman kastım. altmışa attım. Yani istediğim istemediğim tüm kahramanları atıyorum şu an yani. Çünkü kasacak kahraman kalmadı artık elimde. Ve hani video olur belki ilerleyen zamanlarda videosunu hazırlarım diyerekten düşündüğüm kahramanların altmışa atmaya başladım. Evet, buradaki kahramanlarımı altmışa attım. Yani hiçbir ihtiyacım belki olur yani ilerleyen zamanlarda muhakkak kullanırım grup savaşlarında vesaire ama şu an hani olmasa da bunlar olur yani. Ben zaten zindanların bölümlerinin yirmisini rahatlıkla yapıyorum. İşte e, arenayı rahatlıkla yapıyorum. Arenada Altın Ligi'nde şu an için duruyorum. Ne bileyim, grup savaşlarında kullanırım kesinlikle. Tabii onun için çok güzel oldu bu kahramanları şu an için altmışa attım ama bir dünya altmışa attım. Bir önceki etkinliklerde de altmışa attım kahramanları hala morlaştırmamıştım.
Ve şimdi bunlar da eklendi. Bu kahramanları da altmışa attım. Bunlar da yıldızlarını morlaştırmadım ama kesinlikle hepsini tek tek yıldızlarını morlaştırıp kuşanıp e, grup savaşları için hazırlayacağım bu kahramanları. Ve mahzende de altmışa attığım kahramanlar var. Yani e, kullanmıyorum şu an için ama bunları kullanacağız grup savaşları için, kıyamet külesi için. Lazım olduğu yerlerde işimize yarayan kahramanları çıkarıp kullanacağız. Yani şu an için istemediğim veya acele etmesini iste, yani acele olarak kasmayacağım kahramanları altmışa atıyorum. Şimdi altmışa atacak kahraman kalmadı artık elimde. Yani o yüzden epiklerde kullanabileceğim kahramanlara altmışa atacağım. Anax gibi ona benzer kullanışlı epik kahramanlar var. Yani onları da altmışa atarak arkadaşlar bu etkinlikte birinci olmak istiyorum. Yani şu an turnuvada birinci olmamın istememin en büyük nedeni söylediğim gibi altı yıldızlı efsanevi kalıntıyı alabilmek. Yani e, efsanevi kalıntı çok değerli bir kalıntı arkadaşlar. Hele ki bu altı yıldızlıysa alt istatistikleri de yüksek oluyor ve efsanevi olduğu için de dört tane alt istatistiklere oranları arttırıyor. O yüzden hele ki bu, bu setin ismi neydi? Tam aklıma gelmedi ama şöyle şuradan gösterelim. Durun. Evet, şuradan gösterelim. Bu seti aldığımda ben şurada Batman takımında şu an için kullanmış olduğum şu kahramana kuşanacağım arkadaşlar. Kritik oranı falan güzel ama kritik demecini kötü, isabeti falan ideal ama atağı falan düşük kaldı maalesef. Yani şurada zaten setler var da örnek veriyorum eldiveni kritik oran taktım. Öyle hatırlıyorum. Evet, kritik oran eldiven takmışım. Yani şu setlerde altında kritik oranını güzel vermiş olsaydı eldivenini kritik demece çevirdiğimde e, vuracağım hasar ultra kabusa daha yüksek olurdu. Şu an ultra kabusu bir K ile almaya çalışıyorum. Şu şekilde altmış bine yakın bir hasar vuruyor bir K ile. Ama ben bir K ile yetmiş yetmiş üç milyon üstü, yani yetmiş bir üstü bir hasar vurmak istiyorum ki bu şekilde bu kalıntılar ile zor arkadaşlar. Ya da takımı ilerleyen zamanlarda takviye kahramanlar gelirse o zaman çok daha rahat olur ama şu anki takımıma göre e, bu zehircimde biraz daha düzeltmeler, biraz daha yükseltmeler yapmam gerekiyor. Yani en büyük istememin nedeni o kalıntıları bu. İlerleyen zamanlarda takviye bir e, kahraman daha gelirse takıma ilave edebileceğim ikinci bir zehircide de kullanabilirim Batman takımında. Ona benzer bu kalıntılar lazım olacak bana. Elimde de var yani bu acımasız kalıntılar. Çünkü yüzde on sekiz şans ile ekstra tur kazanma şansı var. Yani bir tek Batman takımı için değil arkadaşlar. Yani Batman takımından ziyade sizin takımınıza, sizin kadronuza katkı sağlayacak kahramanlara da e, bu setlerden kuşandırabilirsiniz. Yani ona benzer bir dünya güzel kahramanlar var. Zindanlarda bu setler falan çok güzel iş yapar. Onu da geçtim. Bu seti set olarak bile kullanmasanız bile dahi, hani örnek veriyorum göğüslük atak altında hız falan vermiş olsaydı güzel olarak, yani bu kar, bu atak e, göğüslüğünü de bir tane olarak herhangi bir kahramanınıza set olmadan da kuşanabilirsiniz. Yani o şekilde güzel setler etkinliklerde sırf zaten birinci olmamızın, birinci olmak için yarışmamızın en büyük nedeni bu setler arkadaşlar.
Evet, yani videomuzun sonuna geldik. Böyle biraz e, parçalardaki kahramanı, e, biraz da böyle şu anki hesabımın durumunu ve turnuvadaki durumumu sizlerle paylaşmak istedim. Zaman zaman bildiğiniz gibi bu tarz böyle e, videolar paylaşıyorum. Hep bir rehber videosu, hep bir işte taktik videosu, hep bir clan boss videosu, hep bir işte arena videosu, ona benzer zindan örümcek videosu olsun istemiyorum kanalımda. Böyle arada da değişik videolarım olsun arkadaşlar. O yüzden paylaşıyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.